Asgari ücreti siz 5 ay önce işte ortaya koymuşsunuz 5000 küsür. Şimdi Türk İş'in yaptığı araştırmada bile yani açlık sınırı 7260 lira.
Yani tarif ediyorlar bu kadar yapın falan diye.
<coughs> Yani
Ne kadar olmalı asgari ücret sizce?
şimdi onu ben yani benim şimdi elimde bütün veriler yok. Şimdi ben kendime göre yani bilimsel olarak Çalışma Bakanlığı'nda yapmış birisi olarak yani salla gitsin yani o olmaz yani şeyi.
<laughs> Salla gitsin olmaz canım. Yani evet olmaz.
Ama şu bir gerçek. Yani bırakın başka tarafı şey yapmayı, işte Türk İş'te biliyorsunuz hükümetin yanında yan kuruluş halinde Türk İş maalesef. Onun yaptığı araştırmada da işte 7300 küsur açlık sınırı. Şimdi bu 25.000 küsur da yoksulluk sınırı.
Yoksulluk sınırı var.
Şimdi ve siz Türkiye ortalamasına baktığınız vakit insanlardan şu anda ve asgari ücrette çalışanlar mesela 20 sene önce diyelim ki çalışma hayatındakilerin yüzde işte 20'si civarındaysa şimdi %70'i 80'i asgari ücrette çalışır hale geldi.
Evet, 4 kişilik ailede. Çoğunlukla evet.
Dolayısıyla işte bu asgari ücrette şu andaki arka arkaya gelen zamlarla iyice bunalan insanları tatmin etmiyorsa işveren açısından tabii ki ayrı bir sıkıntılı bir dönem. Çalışanlar açısından ayrı bir şey, hükümet açısından da ayrı bir şey. Yani böyle global hani işte tenkit edelim gitsin tarzında bir şey yaklaşım doğru değil.
Evet.
Ama gerçekçi olan şey şu, mutlaka ve mutlaka yani enflasyonu dikkat aldığınız vakit bu enflasyon karşısında asgari ücretin asgarinin asgarisinde yani bu enflasyonun üzerinde ve hemen o tarihteki enflasyonun üzerinde değil. Şimdi enflasyonun ölçümlemesinde de biliyorsunuz çok büyük ayrılık var.
Çok fazla evet.
TÜİK başka bir şey söylüyor. %80'leri buldu. Ama ENAG'ın araştırmasında ve halkın enflasyonunda %180'i 200'lere var şey.
O daha farklı çıkarıyor. Evet.
Şimdi siz burada halkın enflasyonunu mu hesaba katacaksınız yoksa resmi kuruluş TÜİK'in enflasyonu mu? TÜİK'in enflasyon oranını bile katsanız o zaman bu Bir ay ancak hani insanlar da aa bak asgari ücret işte şu kadar fark etti. İşte 5.000'de 6.000 oldu, 7.000 oldu. Ama onun karşılığını siz 6 ayda, bir sene daha o asgari ücretle karşılayan bir şey olmadığını.
Çok hassas bir denge değil mi Sayın Bakanım ya? Bu yani bir işveren açısından, bir çalışan açısından.
Tabii.
Yani nereden bakarsanız iki tarafta sıkıntılı. Hadi gönlünüzden sizin de öyledir eminim. Keşke 15 bin olsa. Ama öyle olmuyor işte yaşam. İşverene maliyeti yükseliyor. Hayat pahalılaşıyor. Her şey değişiyor.
Ama işte orada şu hesabın yapılması lazım. Çünkü siyaset işte orada işin içine giriyor. Eğer bir siyasi iktidar yani belli bir çevrelere ayrıcalıklı davranarak o belli bir çevrelerin çıkarlarını ön planda tutar bir siyaset izliyorsa, öyle yapıyor zaten şu anda AKP iktidarı işte şeyin beşli çete diye tanımladıkları muhalefetin beş şirketten ibaret değil.
Öyle bir şey var mı?
Yani işte belli büyük grupların çıkarlarına hizmet eder vaziyette. Öyle olunca da siz orada devletin yaptığı israfı bakıyorsunuz. Allah Allah, bunları niye yapıyorsunuz madem paranız yok. Bir taraftan bir takım şeylere verdiğiniz vergi muafiyetleri felaket. Bir sürü yanlış iş yapıyorsunuz. Onun bedelini vatandaş olarak bize ödetiyorsunuz. Bir Zafer Havaalanı Kütahya'da mesela.
Bir adaletsizlik var o zaman.
Ya gayet tabii şimdi ve orada ya göz göre göre siz orada bir yatırım yapmışsınız. Takır takır paraları da ödüyorsunuz. Hem de döviz üzerinden ödediğiniz şeyler de var. Yani sadece TL olarak düşünmeyin. Şehir hastaneleri tamam çok güzel, işte binalar çok harika, güzel yapıyorsunuz. Bunları da iftihar ediyorsunuz. İyi de yaptığınız sözleşmeler ve o sözleşme hükümlerine göre bir şehir hastanesinin diyelim ki toplam siz direkt defaten devlet olarak siz yapsanız, sizin elinize yani sizin orada yapacağınız, siz bunu şimdi 25 bin liraya devlete yapıyorsunuz.
5 milyara mal oldu diyelim. 25 milyar liraya, evet.
Yani şimdi bu, yani bunları yan yana getirdiğiniz vakit işte onun için ben demin söylüyorum. Siyasal iktidarın tercihleri önemli. Ama bugünkü siyasi iktidar belli bir seviyenin tabii burada belli bir çizginin üzerindeki belli gruplar.
Halka dokunan tercihler yok o zaman sizin dediğiniz gibi. Evet.
O da her o çizginin üzerindeki her sermaye gruplarına, iş adamlarına değil.
Hükümete yakın gruplardan bahsediyorsunuz.
Evet, onlara tabii inanılmaz avantajlar sağlıyor ve onların desteğini alarak işte işi yürütüyor. Ha şimdi tabii seçim zamanı olduğu için şimdi mecburen iktidar seçimde Daha alt kesimdeki insanlarla ilgili de bir takım girişimler yapıyor. Ek 3600 biliyorsunuz çok tartışılıyordu. Onunla ilgili bir düzenleme yaptı ama %10'u istifade ediyor. Yani öyle bir şey çıkartıldı falan dediğiniz vakit 100 kişiden ancak 10'unu tatmin eden bir şey yapıldı.
Sözleşmeli işçiler, çalışanlarla ilgili.
Şimdi tabii bunlar da mesela şimdi 400 küsur bin kişiyi kadroya alıyor.
Evet, onlar da var.
Bu az bir şey, maliyet değil devlet olarak da. Ama onun ötesinde tabii bunları niye yapıyor? İşte seçimde bir oy alabilme, seçim yatırımı.
Seçim yatırımı.
Halbuki şimdi
Bu oy olarak döner mi?
bir kısmı döner, bir kısmı döner.
Mutlaka döner.
Yani hepsi dönmez.
Evet.
Yani o çünkü orada da nasıl bir uygulama yapacakları belli değil. Şimdi karar aldılar ama biliyorsunuz kanun çıkmadı. Şimdi onunla ilgili yönetmelikler var. Bir kanun çıksa bile bir kanun, öyle bir kanun çıkartıyorlar ki lastik gibi. İstediğiniz tarafa çekebiliyorsunuz da.
İstediğin gibi yorumla.
Şimdi onun için tam net bir şey yok ama işte EYT konusunda çalışma yapılıyor. Dün biliyorsunuz Nebati ile Çalışma Bakanı'nı Sayın Cumhurbaşkanı çağırdı.
Vedat Bilgin, evet.
Bir buçuk saat görüşmüşler bu EYT konusunda özellikle ve asgari ücret tespitinde. Tabii ne oldu ne konuştular onu bilmiyorum. Ama demek ki EYT dediğimiz aşağı yukarı 20 senenin aşkın zamanda birçok grupların yani bir mağduriyet, tırnak içinde kullanıyorum bu kelimeyi.
Mağdur olduğunu söyleyen bir grup var bildiğim kadarıyla.
Çok affedersiniz.
Siz de ona göre şey yapıyorsunuz.
Evet.
Geçmiş olsun. Çok yaşayın.
Şimdi bu noktada baktığınız vakit yani seçime yönelik yatırımlar tabii bunlar. Ha bunların kaçta kaçı seçmen üzerinde oya dönüşür? O ayrı bir tartışma konusu. Yani en son şekli çıktıktan sonra ancak belki yapılan bir araştırmayla şey yapılır. Ama mutlaka bunların 3-5 de olsa iktidara bir artı getirecektir.
Avantajı olacak diyorsunuz. Peki Sayın Bakanım.